Evet Mustafa Bey, nasılsınız?
İyiyim hocam.
Şikayetleriniz ağırlıklı olarak karın ağrısı ve sarılık idi.
Evet.
Ee, genel bir muayenenizi yaptık. Arkasından şu anda karın muayenenizi yapacağız. Daha önceden bunu konuşmuştuk sizinle. Uygun mudur?
Uygun hocam.
Lütfen karnınızı, e, elbisenizi yukarıya doğru sıvayarak açabilirseniz. Yukarıya, iyicene yukarıya doğru. Çok güzel. Önce karın bölgesini inceliyoruz. İlk planda dikkat etmemiz gereken noktalar: solunuma katılıyor mu? Evet, solunuma katılıyor. Göbek çukurunu izlemekteyiz. Göbek çukuru normal. Karında ilk planda dikkati çeken bir asimetri, çıkıntı mevcut değil. Ee, genişlemiş damar ağı izlenmiyor. Şu anda ağrınız var mı?
Yok.
Ağrınız yok. Ee, Mustafa Bey, elinizle bir yere dokunmadan yavaşça kalkabilir misiniz? Kalkın, çok güzel. Böyle bekleyin, böyle bekleyin. Çok güzel. Elinizi aşağı doğru indirin. Herhangi bir e, diastazis mevcut değil. İnguinal bölgeye baktığımız zaman bir çıkıntı, fıtık mevcut değil. Yatabilirsiniz şimdi. Başınızı sol tarafa doğru döndürebilir misiniz? Vücudunuzu döndürmeden çok güzel. Gevşek durun. Şimdi kuvvetli öksürün. Çok güzel. Çok güzel. Kuvvetli öksürün. İnguinal bölgede gene fıtık düşündürecek bir çıkma olmuyor. Evet, çok güzel. Şimdi elle muayeneye devam edeceğim. Bir ağrı hissediyor musunuz?
Hayır. Evet.
Bu bölge hafif ağrıyor, öyle mi?
Evet.
Buralarda ağrınız var mı? Ağrınız yok. Buralar yumuşak. Yumuşak. Çok güzel. Daha derin bastıracağım. Ee, korkmayın. Bu şekilde elime gelen kitle var mı? Ağrıyan bir yer var mı diye bakıyorum.
Evet.
Şurası mı ağrıyor?
Evet.
Evet, peki. Epigastrik bölge hassas. Belirgin bir defans mevcut değil.
Kara, karaciğer ve dalak büyüklüğünü değerlendireceğiz. Ben e, karnına elimle, elimin ucuyla bastırıyorum. Yavaş yavaş nefes al ver. Ağzından al ver. Her nefes alışverişte bir, bir santim yukarıya doğru gidiyoruz. Al ver. Alıp verin. Alıp verin. Daha derin. Alıp verin. Çok güzel. Alıp verin. Alıp verin. Alıp verin. Bu noktada karaciğer elimize çarpıyor mu çarpmıyor mu diye dikkat ediyoruz. Hangi noktalarda? Bir ön aksillerde, iki midklavikular hatta karaciğer elimize geliyor mu gelmiyor mu diye dikkat ediyoruz. Burada elimize gelen karaciğer mevcut değil. Aynı işlemi sol tarafta tekrarlıyoruz. Nefes al ver. Yavaş yavaş alıp verin. Al ver. Devam edin. Çok güzel. Daha derin. Alıp verin. Çok güzel. Daha derin. Çok güzel. Elimize gelen e, bir kitle solunumla hareketli var mı yok mu? Özellikle sol üst kadranda da dalak elimize geliyor mu gelmiyor mu diye dikkat ediyoruz. Lenf bezlerinin olduğu bölgeye bakıyoruz. İnguinal bölge lenf bezleri, femoral lenf bezleri, sağlı sollu. Bu lenf bezlerinde ağrı, şişkinlik, hassasiyet mevcut değil. Elimi şuraya bastıracağım. Nasılsınız? Burada ağrı yok değil mi?
Yok.
Elimi birden çekeceğim. Ağrı duyuyor musunuz, duymuyor musunuz? Bana söyleyeceksiniz.
Yok.
Bir ağrı duymadınız.
Evet.
Şuradan bastırıyorum, bekliyorum. Birden çekiyorum.
Yok.
Ağrı duymadınız. Burada ağrınız var mı?
Evet.
Ağrı var. Çekince hafif bir ağrı hissettiniz gene.
Evet.
Şimdi karın muayenesinin perküsyon yani parmakla vurarak kısmına geçiyoruz. İnceleyeceğimiz alanlar e, karaciğerin üst sınırını tespit edeceğiz. Bunun için önce ikinci interkostal aralıktan sayarak iki, üç, dört, beş interkostal aralıklara vurarak e, önce akciğere ait timpan sesi duyacağız. Arkasından karaciğerin matitesi gelirse e, karaciğerin matitesini Tespit edeceğiz. Muayeneye daha sonra karın boşluğunda devam edeceğiz yine vurarak. Burada e, normalde bağırsaklara ait timpan ses olması gerekir ama ek kitle veya asit varsa, yani havanın yer değiştirdiği durumlarda da timpan sesin kaybolup matitenin geldiğini tespit edeceğiz. Solda ise e, trabe alanını bulmamız gerekiyor. Trabe, processus unciformis'ten yatay çekilen bir hat, ön koltuk altı çizgisiyle birleştiği nokta yan kenarı, alt kenarında kosta yayı oluşturmaktadır. Burada akciğerin, midenin ve kolonun havasına bağlı timpan ses bulunması gerekir. Bu, bu alanlardaki havanın kaybolmasında halinde ise trabenin timpan sesi mat ses haline dönüşür. Önce trabeye bakıyoruz. Arkasından gene karnında sol üst kadranda ve sol alt kadranda normalde timpanizm bekliyoruz. Bu alanların perküsyonunu uygulayacağız. Ee, Mustafa Bey, muayenenin bu kısmında parmakla vurarak devam edeceğiz.
Tamam hocam.
Asit mevcudiyetini araştırmak için perküsyon yöntemlerinden ışınsal perküsyon uygulanabilir. Burada ksifoid altından başlayarak aşağıya doğru ışınsal tarzda perküsyon yapılmaktadır. Birinci çizgiden ikinci perküsyon hattı yirmi otuz derece yana doğru aşağıya doğru gelir. Genelde buralarda üst seviyelerde havaya bağlı timpan ses duyulurken eğer asit varsa aşağılarda bir noktada matite duyulur. Matitenin duyulduğu yerler işaretlenir. Her otuz derecede bir aşağıya doğru yapılan bu ışınsal perküsyonlar bitince matite tespit edilen noktalar işaretlendiğinde burada açıklığı yukarıya bakan bir matitenin tespit edilmesi halinde asit mevcudiyetinden söz edebiliriz. Şimdi bunun uygulamasını yapacağım.
Perküsyonla az miktarda asiti tespit etmenin bir başka yolu ise yer değiştiren matitenin tespitidir. Burada gene ışınsal perküsyon tarzında muayeneye başlıyoruz. Aşağıya doğru perküsyona devam ediyoruz ve bir noktada matiteyi buluyoruz. Matiteyi tespit ettiğimiz noktada elimizi bu alandan kaldırmadan hastayı sol tarafına doğru döndürüyoruz. Sola doğru dönebilir misiniz? Bu, bu sırada sıvı varsa sıvının oluşturduğu matite yer çekiminin etkisiyle sol tarafa doğru kaymakta ve timpan ses ortaya çıkmaktadır ve mat sesten timpan sese geçiş mevcutsa yer değiştiren matiteden bahsedebiliriz. Tamam, aynı şeyi yaparak göstereceğim. Sol tarafınıza doğru dönebilir misiniz? Dönün, dönün, iyicene dönün, iyicene dönün. Karında asitin mevcudiyetini araştırmanın bir yolu da dalgalanma hissinin araştırılmasıdır. Burada sağ elimizde bir basınç dalgası oluşturuyoruz. Bu basınç dalgası eğer karın boşluğunda sıvı varsa sol elimizle hissedebiliriz. Ancak bu basınç dalgası sol elimize ulaşırken sıvı ile geçebileceği gibi karın duvarı üstünden de geçebilir. Onun için bir yardımcının elini karın duvarına kuvvetlice bastırırken aynı işlemi tekrar edersek ve bu sırada elimize dalgalanma hissi çarpar ise asit mevcudiyetinden bahsedebiliriz. Muayenenin son kısmı olan karın muayenesi oskültasyonunda bağırsak seslerinin mevcudiyeti var mı yok mu, patolojik bağırsak sesi var mı yok mu ve karında üfürüm var mı yok mu, bunlara dikkat etmek gerekmektedir. Bunun için önce e, her dört kadranda bağırsak seslerini dinliyoruz. Karaciğer hizasında üfürüm var mı yok mu dinliyoruz. Orta hatta aort e, trajesi boyunca ve renal arterler hizasında üfürüm var mı yok mu diye oskültasyonu tamamlıyoruz. E, karın muayenesinin son bölümünde oskültasyon ile e, iki noktaya dikkat edeceğiz. Birincisi bağırsak sesleri, ikincisi de üfürümler. Bağırsak sesleri var mı yok mu diye dikkat edeceğiz her kadranda.
Artı patolojik bağırsak sesi arayacağız. Üfürümlerden ise orta hatta aort trajesi boyunca ve renal arter trajesi boyunca üfürüm var mı yok mu diye bakacağız. Bir kitle varsa kitlenin üstünde üfürüm var mı yok mu diye bakacağız ve e, gene epigastrik bölgede veya sağ üst kadrana doğru karaciğer üstünde venöz üfürüm var mı yok mu diye dinleyeceğiz. Mustafa Bey, karın muayenesinin bu kısmında bağırsak seslerinizi dinleyeceğiz. Uygun mudur sizin için?
Olur hocam.
Peki. Mustafa Bey, e, muayenemiz bitmiştir. E, siz giyinirken ben ellerimi yıkayacağım ve daha sonra muayeneniz hakkında detaylı bilgileri konuşacağız.
Teşekkür ederim hocam.
Geçmiş olsun.